Yaşım 27, zorla sünnet olduruluyorum. Merdiven var. Bir de şura. Adam bu arada mideme bir sürse oyun GG amına koyayım. Bitti, öldük. Biri mi düştü? Harbiden biri düştü. Geçen oyun da böyle olmuştu. Çıkabiliyoruz mu? Çıkıyoruz lan. Hoppala. Haydele. Hoppala. Ve de cuppala. Secret araya mı buldum yoksa? Ha, buradan da ve buraya. Ben diyorum oğlum sabun mabun kullanmayın işte. Kayarsınız böyle sonra canınız gider. Yazık günah. Geberir vallahi var ya, beton olursunuz amına koyayım. Abi Walrider mı geldi bana mı geldi öyle? Cidden Walrider mı geldi? Buradayken mi geldi? Ananı sikeyim. Tamam kaçtık herhalde. Duvardan geçen bir asalak piç. Nasıl beni yakalayamaz onu da anlamış değilim de. Burada pil var lan. Açılmıyor mu bura? Bizim karakter yerden bir tahta alsa o zaman sikecek işte ortalığın anasını da. Burada yine biri var ya eminim. Dayı o ispiral sesi nereden geldi? Walrider duvardan nasıl geçemiyor ya?
I told you it would be open. I keep moving, Graham. We're almost out.
Niye o zaman ismi Walrider? Ay sik! O zaman ismi niye Walrider amına koyayım? Kendi pısırıklığımın korku oyununu izliyorum ya. Bakayım.
What do you see?
Ne yapıyorsunuz lan?
Idiot.
Kolay gelsin abi. Ne yarrağımı yiyorsanız yiyin. Hayırlı geceler. Her yerde her kapıyı açmayacaksın işte usta. Her yerde her kapıyı açarsan sünnetçi peşine takılır. Ne oluyor oğlum? Nasıl kapatayım gazı? Adam öldü ki amına koyayım ben gazı bulana kadar. Silah çok bize yok. Ya bu adam bunları yapıyor, hiç mi deşifre olmuyor amına koyayım? Hiçbir sağlık örgütü denetlemeye gelmiyor. Amına koyduğumun asalakları ya. Alın. Air blow. Dayı kafa atıyor amına koyayım. Kanka o kapıyı salsan da ya. Gaz odasındaki öldü bu arada, ben size söyleyeyim. Sağ mı sol mu? Sağa kaçmalık, soldan bir şey gelecek. Bu ne? Fantezi odaları herhalde. Max Payne'de de vardı böyle bir şey. 15 Mayıs sabahı. Bu muydu yani? Oradan niye geçtik o zaman? Nerede? Giremiyorum. Lan buraya niye girdim ki amına koyayım? Şuraya girecektim. Penumbra ne lan? Dombra.
Bak direkt rush abi. Durmak vurmak yok. Direkt rush. Ananı sikeyim. Ciddi misin amına koyayım? Çık. Çık ananı. Hayırlı işler, ben gidiyorum. Hayırlı işler. Hayırlı işler, ben gidemiyorum. Ben sünnetçi. Geliyorum. Kapat amına koyayım. John Cena müziği falan çalsa da olurmuş. Ya kaçıyoruz kaçıyoruz aynı o koridora çıkıyoruz. Ne anlamı var ki bu işin? Kanka galiba ben bir 3-4 ay korku oyunu oynamam daha. Şu anlık oynamam onu. Oğlum bu daha korkunç olmuş lan önceki oyundan. Harbiden altıma sıçacağım yakında. Ve götümde bok var şu an. Sıçmayı bekliyor. Ne demek sen?
Can't get me killed. Fuck off.
Zaten ölmüşsün amına koyayım. Bu arada bu oyun bitsin, bir Days Gone'ımız yok mu? Osuruk gazı. Ay ananı sikeyim, ispiralci senin ya. Abi ispiralci ölüyor mu? Amına kodumun şiş kebapçı piçi ya. Aha sunucu odası var ya, bütün sikiş bok püsür burada oluyor. Şurayı bir yaksak bütün kayıtlar gitti amına koyayım. Kanka ben hipster adamları seviyorum ya. Harley Davidson olacak şey, uzun saç, sakal salacaksın. Ama işte Türkiye abi, yapacak imkanım yok. Yoksa ben motosikletçiyim. 31 çekerken ölmüş. Sanırım.
Öldük amına koyayım. Nereden gideceğim ki ben ya? Abi kovalamacalar artık sarmıyor. Ya senin ben kayınvalidenin amına koyayım ya. E can barı düzelmedi mi? Oğlum ben hiç bu hobimi yapamıyorum ki. Ben aslında dağcılığı çok severim. Kamp yapmayı çok severim. Motora binmeyi çok severim. Şu ormanlık alanlarda kalmayı çok severim. Avcılığı çok severim. Ya nerede? Yapılabilenler sıfır hala totalde. Buna kodum çocuğu yakaladı beni. Salsana. Salsana orospu çocuğu. Aa. Aman koyayım. Köyde dağ olacak tabi. Dağsız köy mü var? Allah aşkına yapma. E abi? Ya sizin ben yapacağınız oyunun tamamına koyayım mı? Oğlum dağ dediğin düz alan olmaz zaten. Bir tane Küba motor. Küba'nın var aslında bir tane chopper tarzında da. En kötünü alırım ya. 60-70 milyar falan. İşte telefon aldım. Telefonun borcu bitsin. Sonra motor mu artık bir şey mi bir şeye gireceğim. Gaz odası. Ha gaz odası bak. Osuruk gazının olduğu yer. Bak her kişi toplanıp bütün adamlar toplanıp şunun içine osuruyor abi, tamam mı? Bunu osuruk gazıyla insan boğuyorlar. Bunlar böyle orospu çocuklar arkadaşlar.
Amına koyayım hiç parıldamıyor da BioShock gibi. Ne yapacağını söylemiyor da. Tamam, gazı kapattık galiba. Sonra. Gaz yok gaz, ne ya kapatıyorsun? Hani gaz yoktu? Adam yine çıkacak ya.
Come to.
Ya ne kamptı amına koyayım. Çok iyi lan o.
How will I feed?
Bak 22 yaşında kafamıza saç kalmadı amına koyayım. Bak manita evlenmeyi düşünüyoruz. Nasıl yapacaksak? Ya nasıl gördün be ananı sikeyim ya. Access denied deme sikerim. Aç. <laughs> Gece işte tuvaletten dönerken. Adam ölmüş abi. Adam ölmüş amına koyayım gazdan. Ben gidene kadar adam gebermiş. Dayı bu nasıl merdiven ya? Ananı siktiğimin çocuğu. Hiç önümü görmeyeyim ki oynayamayayım oyunu. Daha iyi olur. Olur mu? Bu ne amına koyayım ya? Kurt var amına kodumun yerinde akıl hastanesi yapmışlar. Ananı sikeyim. Kaçtık oğlum biz. Oğlum sen kimsin amına koyayım? Lan ne inşaatı, dur amına koyayım. Dayı. Dayı amına koyayım dayı. Ne fuck? Harbiden fuck. Çıkarsam sikecekler gibi ya. Ne yapacağım burada? Bu bizim üst bölgesindeki yer amına koyayım. Kanka nereden gideceğiz ya?
Dayı aç, gözünü seveyim aç. Ulan basket oynuyor amına koyayım. Ya amına kodum çocuğu. Ha, açtı burayı. Helal lan. <laughs> Adam evet abi az önce kapıyı açmaya çalıştı. Ben de adamın üstüne kapıyı zorluyorum <laughs> amına koyayım. Orası çaktırmayın. Sabunum düştü. Sen çok iyi adamsın. Sabunum düştü, kimse almadı. Baba ne suyu, adam peşimde, yarrağı kesecekler. Sosis yapıp yiyecekler. Senin ben ananı sikeyim fizik be. Bu arada, bu oyunu niye bu kadar övmüşler ya? Game of the Year falan almışsa bu oyun çığlık atarım bu evde ha. Miting yaparım Outlast oyun değildir diye. Dayı herkes bir şey söylüyor ama ne söylüyor anlamadım ki amına. I like to kill you falan fistan. Aa, Frank Çakmaktaş ailesi geldi. Amına kodumun tek tek de gelmiyorlar. İkisini de görüyorum şu an. Bu arada yan ekranda daha net görünüyor amına koyayım. Ben yan ekrandan oynayayım. Gençler. Sallayacağım bıçağı. Koca yarraklılar bunlar kanka. E abi ne yapayım ben orada ya? Fred Çakmaktaş ailesi orospu çocuğu ya. Amına koyayım 30 tane ceset gördük, bir ayakkabı çalamadık mı ya? Cidden mi amına koyayım ya?
Dayı nereden gideceğiz? Yusuf iş yap Yusuf. Yusuf yardım et amına koyayım Yusuf. Ya ben hiç hapse girmedim. Mapus geziyorum amına koyayım ya. Hayda çıktım yere geri döndüm ya. Ya senin öleceğin yerin amına koyayım. Yusuf. <laughs> Yusuf Mokoko ya. Keyif yapıyor. E abi koca yaraklı adamların etrafında mı duracağım? Ne yapacağım? Koca yaraklılar burada. Şuradan mı gireceğim? Ananı sikerim vallahi. Ölün. Oğlum onu nasıl soktun amına koyayım? Amına kodum, ağzına diş yok. Adamı götten sert sekmişler. Götünden kan gelmiş adamın az önceki. Allah'tan merdiven çıkamıyor orospu çocukları. Bak arkadaki kapı açık ama bu kapı kilitli. Neden amına koyayım? Neden ben buradan atlamak zorundayım? Hasta Samul, kurt. Elimizde bir başka daha var. Ve bunu da sesini... Devam ki. Yok Marvel Comics'miş, yok bilmem neymiş. Koy buraya Kaptan Amerika'yı, Punisher'ı. Bak bakayım hemen nasıl sünnet ediyorlar. Para nerede Skyler? Ben o barrayı sikime de aşağıma sürdüm.
Ya bir belli bir map dizaynı olur, tamam mı? Yani kendi evinmiş gibi o map'i bilirsin. Oradan çıkarsın, bilirsin o merdiven nerede? Kapı nerede? Hangisi açılır, hangisi açılmaz? Hangisi içeride pompa yapar, hangisi sıçıyordur? Bilirsin. Ama o map öyle değil.
They'll tell you it's science, but
İmkansızın her şeyini map'e yüklemişler. Ne görebiliyorsun, ne merdiven beklediğin yerde.
they were waiting for us in this place.
Esaretin bedeli map'i.
Billy understood. They've always been here.
Dominic Toretto. Family son. Dayı ne oluyor dayı? Ananı sikeyim. Walrider niye içimize giriyor peki? Walrider neden bizi öldürüyor? Lan amına kodumun Walrider'ı. Kurtuluşun tek sebebi benim lan. YouTube'dan baka baka yaptın bazı yerlere. İşte onu ben yapmayacağım. Heh. Alo. 63-80. Arka sokakları bağlayın. Fena yedik.
Waylon?
Oğlum bu adam nasıl buraya kadar gelmiş peki?
Couldn't just
Elin CEO'su, iş adamı, bordo bereli amına koyayım. Ben daha ne diyeyim?
do me a favor and die here, Park.
Ne dayağı amına koyayım, adam salamura etti bizi. Dayak mayak yok. Domuz adam. Albert Wesker'ın yarrağını yiyeyim ya. Wesker kim amına koyayım? Wesker.
Haram haram haram. Haram amına kodum çocuğu haram. Oldu mu kanka? Senin ben ananı sikeyim. Yüzüme kapıyı örtüyor. Neden yolu uzattık baba? Kapıyı da ya tutarak örtüyor. Hızlı örtmeyeyim diye. Memesini emciklemeyeceğim. Memesini sıkacaksın kanka. FPS göt deliğine. Polisleri de sikeceksin kanka. Ya bu adamlar niye hep böyle ölmüş?
Another poor soul. Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not.
Aa papaz. Aa. Sen diyor onun işini yapıyorsun. Bilsen de bilmesen de. Adam harbiden okumuş. İlimli adam amına koyayım.
I'm not the sick one! You lying motherfucker! Fuck you! Fuck you, you filthy piece of shit! Come here!
Aa bu adam hatırladınız mı?
No more nightmares!
Don't you fucking look at me!
I'm not the sick one! You lying motherfuckers! Fuck you!
Bu adam yoktu ama. Dursunuz dostlar.
Come here! No more sickness! No more nightmares! I'm not the sick one!
Tamam, geçen oyunu oynadığım odalara geri döndüm.
One of them's coming! It's not even human anymore!
Kanka ne devamı ne öncesi. Öteki adamla aynı zamanda geçiyor. Daha papaz ölmemiş. Şu an diğer oynadığımız oyunun %60'ında falanız. 70'inde. Papaz kendini yakmadan önceki an. Muhabbet bu. Biz şu an eş zamanlı aynı yerde dolanıyoruz. Belki de o adamın, yani diğer elemanla oynadığımız kişinin kapılarını biz açıyorduk meğersem.
Papazın da dediğine bakarsak sen onun işini yapıyorsun. Yani biz diğer elemanın işini yapıyoruz aslında. Elçiyiz. Nasıl bir göndermedir amına koyayım. Yani sünnetçiyi benim öldürmem, onu sünnetçiden kurtarmam. Arkamda domuz adam var olduğuna inanıyorum. Ve arkama bakayım mı? Bakmıyorum amına koyayım. Evet, domuz adam geliyor. Ben de düşünmemiştim. Şimdi öğreniyorum. Yani önceki elemanla, yani şu an akıl hastanesine giren eleman, kapı açık ama yani bizim eleman akıl hastanesinden girdiğinde biz işkence görüyorduk veya şey yapıyorduk. Yazılım atıyorduk. O ağzına boru sokulan elemanın ağzına. Abi ben askeriye olacağım. Buraya var ya napalm atarım amına koyayım. Kanka gece 12 mi? 12 bir şey değil ki oğlum. 1'de 2'de gidiyoruz amına koyayım. 3'te gidiyoruz. Sabah 4'te gidiyoruz. Bizim bakkal var 7/24 açık.